Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte aldığım makyaj ürünlerini açıyoruz. <clears throat> Ay şunu çok güzel. İlk önce bu glossumuzu göstereyim. Böyle olacakmışız. Bir tane ablama aldım arkadaşlar. Aynısı öyle. Daha çok almışım ya. Açıyorum. Attım kutusuna. Aslında o ablamın da ben Center'da açtım. Oh, çok güzel kokuyor. Koklayın.
Ha, kuşları göster girsin.
Çok güzel. Şöyle yapayım size. Sizi ben daha iyi göreyim. Kapağı nerede arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bayağı güzel. Almak istiyorsanız Gebze Center'daki Teddy'ye gidip alabilirsiniz Rujlar reyonunda. Ama bugün gitmelisiniz. Ama gidemezsiniz çünkü şu an okuldasınız. Okuldan gelince beni izleyin. Anneler, çocuklarınıza gösterin lütfen bu videoyu. Benim de çocuklar bir tane. Hadi o zaman denemeye gidelim. Kalkıyorum.
İkra aldıklarına baksaydı.
Ya hayır.
Çekiyor musun?
Çekiyorum.
Bir oraya girmem lazım.
Ama girme. Neyse.
Hayır, mutfağın kapısı Olunca göremiyorum.
Tamam işte kapıyı öyle bırakma.
Şuraya koy.
Orada da yan tarafta hemen bebek masası var. Oraya düşmüyor. Oradan aşağıya.
Oh be, şu halimi de özlemişim. Abla çok komik olduğunuzu yazıyorsun şu an. Ama çok komik oldu. Çok tatlıyım ya. Şunları teker teker buraya taşıyalım. Benimkileri taşıdım arkadaşlar. Ablamınkini de taşıdım. Gerçek ablam yok aslında. O benim kuzen ablam. Ama çok seviyorum ya. Yapıyoruz.
Nereye? Bay bay.
Açtım. Şey akıyor arkadaşlar.
Ablanın montu ek olmuş.
Şey akıyor.
Aa Selda bak bak.
Akıyor kız bu. Yani bu çok sulu. Çok güzel. Ay. Açtım.
Bunlar açıldı. Dur. Bak başladı.
Bunlar en üst kattaki Teddy'de satılıyor arkadaşlar. Dedi. Ay dedi. Ay dedi. Ay dedi. Ay dedi.
Düşüyor babası, biliyor musun?
Dedi. Ay
Ne düşüyor?
Düşüyor, onun kafası düşüyor bu kardeşimin.
dedi.
Yok, ben gördüm tabii.
Evet, bunu yap.
Dedi. Ay.
Çekmesin mi?
Çok güzel.
Ne bu? Otur. Yok öyle değil. Bebek gibi bir şey gördüm. Ben gördüm. Ama çok önemli. Ama sen bana baksana. Ben kitaptan bir yere
Arkadaşlar sizlerle birlikte ne olduk?
Ya sen kendine geldin, ben çocuğun böyle bana çarpmam.
Ay çok komik oldum ben.
Versen diyor.
Siz de benim yanımda olsaydınız keşke.
Ben sana bugün 50 bunları mı aldı? Şimdi önce bana düşmem artık ama sen de düşüyorum.
Yok.
Nasıl yok ya?
Bütün takımın sarı.
Aa, hiç benim görmedik ama. Bu işin başlamış gelmiş görüyorum. Bayılıyorum yani. Yok yok. Ev yok mu?
Onlara
Vallahi.
Bok sarısı vereyim sana. Bitti zaten o kadar. Onlara da oy kullandım arkadaşlar.
Allah Allah.
Sen de söylüyor musun?
Şey ne yaptın? Yanında bir yaptım.
Yapmadım. Şeyi, ben şey de içimde. Hayırlı Ramazanlar yazısı da içimde kalıyor.
Yok mu?
Yok.
Şuradaki gibi oldum.
Ama çok güzel bir
Dedim ne bolsun ne de çok
Odam çok koktu. Şundan sıkayım. Arkadaşlar lütfen babama yazmayın. Yakup abi İkra senin parfümünü sıktı diye. Ben mal mıyım? Ben malım sanırım. Zaten evdeyim ya, babam bu videoyu izleyecek. Ben malım.
Kazan vardı ya. Hatırlıyor musun çakmak kazanı? Ha? Ya bu tabak gibi niye
Ay, şu az önce bebek gibi yüzümü çok merak ediyorum.
Buraya ne döküldü buraya? Buraya ne döktü? Ne döktü?
Yok arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Kanalıma videomu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.